Hava almaya çıktı ama süeter giydiği için çok mutsuz. Ama dışarı çok soğuk. Hemen etkileniyor Limoş. <laughs> Bana çok kızgın. Hadi gel çıkaralım süeterini, gel. Gel çıkaralım. Tamam çıkaracağım. Çıkaracağım çıkaracağım, gel. <laughs> Gel çıkarayım onu, gel. Çıkaracağım ama tamam, içeri girdik artık, giymene gerek yok. Hadi ver. Ver onu. İyi kalsın üstünde. Kendin çıkar o zaman. Heh, çıkar öyle. <laughs> Anne.